Evet dostlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün yollarda sürekli gördüğümüz ve birçoğumuzun kendisinin ya da ailesinin sahip olduğu Fransız markaları üreten bir üreticiden bahsedeceğiz. Norev. Norev, Citroën, D S, Peugeot, Renault gibi markaları bir altmış dört ölçeğinde üretirken bir on sekiz ölçeğinde de Porsche bilmem ne, yani bu tarz markaları da üreten bir firma. Ve gerçekten fiyat performans olarak iyi. Tabii bu, e, Avrupa'dan aldığınız senaryoda Türkiye'ye gelince illa uçuyor fiyatlar. Ben Toms'dan aldım bunları ve Toms'a da sürekli stokları geliyor. Alpine de mesela gelmeye başlamıştı. Yanlış hatırlamıyorsam beş ya da altı euro olması lazım tanesinin. Yani iki yüz iki yüz elli lira gibi bir şeye denk geliyor. Şu an burada benim size göstereceğim dört model var. Fakat internet sitesine bakarsanız birçok model daha mevcut. Eskilere giderseniz Fransız markaların aslında model skalasındaki tüm modelleri üretiyorlar. Mesela Renault Austral, Renault Rafale falan gibi modeller de var ama ben bunlardan yana, e, tuttum seçimlerimi. dört yüz sekiz, iki yüz sekiz ve Clio'muz var. dört yüz sekizi gösterelim hemen hızlıca. Bu zaten launch rengiydi biliyorsunuz. Burada yeni E iki yüz sekizimiz var. Türkiye'de çok revaçta mı, çok seviliyor mu bilmiyorum ama bir de Clio'muz var. En yeni Clio. Clio'dan başlayalım hadi, ya da Peugeot, Renault, Peugeot yapalım. dört yüz sekizle başlayalım. Bir de bu şekilde kutulu gelmesi güzel yani. Kutuyu atmak istemezseniz sonra tekrardan kutusuna koyarsınız. Yani gördüğünüz gibi jantlar orijinal jant. Da aynı. Ön far detayları yerinde, ledler yerinde, Peugeot logosu gayet güzel. Yanda ki tüm detaylar yerinde, arkada farlarımız yerinde, kanadı düzgün yapmışlar. Yani ölçek olarak çok güzel üretilmiş bir araba. Tabanımız plastik ama zaten hani kendi arabanızı alırken bu tarz detayları çok sorgulamazsınız diye düşünüyorum. Hani ekstra kaliteli ve ekstra detaylı olmasa da birebir üretilmiş olması zaten yeterince onu güzel yapıyor bana göre. Yan aynalarımız da var. Çok güzel bir ürün. Renault Clio'ya bakalım.
Bunların bu arada tek renk olarak da üretmiyorlar. Birçok rengi üretiyorlar firmaların sunduğu. Burada kırmızısı var ama başka renkleri de vardı. Beyazı, siyahı falan yanlış hatırlamıyorsam. Gördüğünüz gibi yandaki çıta detayları, alt detaylar. Jant zaten bu Esprit Alpine ya da Esprit Alpine paketi olması lazım. Arka farlarımız gayet yerinde, detayları. Clio yazısı var. Bence çok güzel. Yani eğer bir Clio'nuz varsa, bir Peugeot'unuz, bir Renault'unuz, bir Citroen'iniz, bir D S'iniz varsa kesinlikle bakmak isteyeceğiniz bir marka. Avrupa'da satan yerler var. Bayiler de satıyorlar. Ee, en azından Fransa'da her bayi satıyordu. Almanya'da da aynısı olur mu bilmiyorum. Hiç gitmedim bir Peugeot, Renault, Citroen ya da D S bayisine. Ama satılıyor olabilir. Üçüncü modelimiz E iki yüz sekize geldik. Gerçekten çok tatlı ya. Yani bakar mısın şuna? Hani o grill'deki tüm detayları yapmış olmaları güzel bir şey. Şu plaka ayrı bir parça olarak tutturulmuş. Güzel bir şey. Ön farlar bir tık tırt gibi ama yine de yani çamurlukların yapılmış olması, arka farlar falan. Yani çok güzel modeller. Jantları da birebir. Ya baksana şunlara. Kesinlikle tavsiye ediyorum dostlar. Eğer Almanya'da bir, Avrupa'da bir tanıdığınız varsa bir bayiye gittiğin ya da Tom's'dan sipariş verin derim. Ya da ben de çekilişini yapabilirim bunların. Çok da emin değilim. Gelmeden konuşuruz tekrardan. Bir video daha geliyor bu hafta. Pop Race ürünlerine bakacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir aboneliğinizi alırım. Teşekkürler, iyi günler. Eklemeyi unutmuşum bu arada. Burada da bir eski Renault Megane R S'imiz var. Gördüğünüz gibi yani yeni başlamadılar bu üretime. Eskiden beri üretiyorlar. Yani eski ürünleri de bulabilirsiniz. Mesela eski üç bin sekiz vardı, eski üç yüz sekiz vardı falan. Bir bakının derim. Eski beş yüz sekiz vardı yani. Bir bakının derim. Makul fiyatlara bulursanız alın ama. Yani çünkü eBay'e falan baktığınız senaryoda fiyatlar bir tık uçabilir. Çin'de de fiyatlar bir tık uçabilir. O yüzden mümkün olduğunca uyguna bulmaya çalışın derim. Şimdiden tekrardan teşekkür ediyorum. Hadi bye.